Şurada videoyu durdurmuşum.
Bunları yiyor musun? Kuruyu sakla.
Başka yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Benim üzüldüğüm şey hiçbir suçum yokken olan bana oldu.
Al.
Şimdi
Görkem'den ses yok mu?
Ha bunu da ye.
Yok.
Bunu alıyor.
bakın.
Çayını iç orada.
Ama tabii ben de elimi kolumu bağlı durmayacağım. Bir şekilde konuşmam lazım.
Şunu ayarlıyorum.
Ve bu noktada iş biraz sana düşüyor abi.
Benim bir işim var, yapıp geliyorum.
Evet.
Hatice intihar edecekti. Oğlan için zor
Evet
Herkes gitti.
tutattı
arkadaşlar, geldim.
Bir de
Gelmiş. Yemin ederim intihar değil ama çok takmıştı kafasına oğlanı.
Arkadaşlar çok güzel şehir. Metro da yapmıştım.
Oğlan evi karşıdaydı.
Metro ile birlikte
Bir
Biliyorum artık, annemi
geldim.
evden diğerine geçerken sürekli o taraftaydı başı.
aradım. Bana aşık oldu.
Hı.
Ne?
Sonunda aldı şükür sağ salim vermişti.
Çimen ne zaman?
He.
Evlendi adam.
He, he, iyi o zaman.
Arkadaşlar tabii şu
Ben dedim başka bir şey var.
Bir süredir birlikteydik.
şu eve gideceğim.
Yaşı biraz büyük diye gizliyordum. Yaşı büyük mü?
Yani Ayfer kendisi Kadir'i zor
Büyük derken?
Arkadaşlar bunun kasıyor video.
aldı.
Büyük işte.
Bana
Hı.
Ama mesele bu değil.
Arkadaşlar bakın geldik. Şimdi arkadaşlar ben belediye başkanı olduğum için misafir
Neden
Çimen
girişinden
söylüyorsun çok?
sen ne diyorsun?
gireceğim.
Bana söylemedi ki çocuğu varmış.
Arkadaşlar şurada A bir. O daha iyi çünkü.
Allah'ın cezası ya. Ya ne manyak insanlar var. Ne istemiş senden?
Bakın şimdi böyle şöyle bakın.
Ama asıl mesele bu da değil. Ha bir de dahası var. Hı hı.
Asansör var mı? Onu da bakacağız hep beraber.
Görkem'in abisi. Ne? Adı Gökhan. Çimen sen ne diyorsun?
Onur eli de sıkışmış.
Asansör yoksa da
Katil istemeye gittiği kız. Sen onun abisiyle sevgiliydin. Adam evli, çocukları falan var değil mi? Ben yanlış anlamadım. Doğru. Evet. Allah'ım ya. Allah'ım ben kafayı yiyeceğim, delireceğim.
arkadaşlar asansör varmış.
Anneme bir şey söyleme ne olur. Ya Çimen benim kafam yandı. Sen annem diyorsun, bir dur. Ya çok kötüyüm, görmüyor musun?
Hı, arkadaşlar en üst kata geldik.
İlk kez birlikte olduğum adam bana hayatımın kazığını attı.
Üzülme. Allah büyüktür. Allah şifasını verir inşallah.
Biz merdiven çıkacağız.
Birlikte olduğumu güvendim.
Merak etme. Tamam canım. Geçmiş olsun. Öpüyorum seni.
Oha, ne kadar yüksek lan. Evet arkadaşlar çok yüksek.
Birlikte bir geleceğimiz olabilir sandım.
Arkadaşlar iki dakika olmuş.
Ah Çimencim ya. Çok aşık oldum.
Çok büyükmüş ya.
Bambaşka biri çıktı. Hiçbir açıklama yapmadan ortadan yok oldu.
Zaten biz çıkana kadar oh, kaç olmuş.
Ya insan bir açıklama yapmaz mı? Bir, bir şey söylemez mi?
Hadi biz çıkalım
Ya sence
Ama manyak.
arkadaşlar buradan.
açtılar mı? Adamın ödü kopmuştur birisi duyacak da huzuru bozulacak diye. Nasıl bu kadar salak olabiliyorum?
Bu ne diyorsan bir şey değil oğlum.
Kendime o kadar kızıyorum ki.
Güvenlik o. Güvenlik, güvenlik abi.
Görkem de her şeyi öğrendi.
Misafir girişi bu.
Öğrensin. Ya öğrense ne oluyor?
Plaka tanıma girişi ise bu.
Burada mağdur olan sensin.
Vatandaşlık diyor plaka tanıma girişinden.
Nasıl unutacağım?
Ama ben misafir girişinden gidiyorum belediye başkanı olduğum için.
Canım benim ya. Geçecek. Geçecek, merak etme, tamam mı?
İnşallah yanlış yola girdik. Bakın arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Ben hep yanındayım.
Bu Burger King yaptık fakat güzel bir şey var.
O kızla bütün ilişkini kestin değil mi?
Kestim dedim ya.
Bakın arkadaşlar.
Ya sana o kadar sinirliyim ki.
Buradan buraya yaya at geçidi yaptım.
Yazık değil mi yine ya?
Ya tamam. Oldu bir hata gitti.
Benim iyiliğimi de unutmazsınız.
Sanki bir daha yapmayacaksın.
Görkem, sakın Fatih'e bir şey anlatma.
Arkadaşlar şimdi bir bakalım
Eski karısının kardeşi çünkü.
Neyse.
Tutuştun tabii. Hayır madem bir şey yapıyorsun,
nasıl.
Sen bu kız da çok sağlam bir şeymiş
kız nereden
Bakın.
gibi onlar laf atıyor.
Ne bileyim ben ya.
Ha?
Neyse bitti gitti.
Arkadaşlar üç dakika olmuş ya.
Sen Fatih'e hiçbir şey söyleme. Gider bir yerde söyler falan.
Ne diyeceğim? Benim abim karısını aldatan bir adam.
Evet arkadaşlar böyle.
Genç kızları kandırır mı hiç?
Arkadaşlar yağmur yağıyor ya.
Şimdi seksen bir kadın yani ne diyeyim böyle bir şey.
Değil mi arkadaşlar? Açık. Ay şimşek çarptı be.
Senin dediğini düşüneceğiz ya.
Allah korusun.
E düşünersin tabii.
Çayını içti mi Yusuf?
Evet arkadaşlar çay içeyim.
Neyse. Çıkıyorum ben, işlerim var.
Geç içmiş öbür de poşet ona kalkmış soğumuştur.
Sonra haber geçerim.
Hmm.
Bisküvitlerin falan bitti mi? Aferin. Verin bisküvi. Batır batır ye.
Ya yok.
He?
Evet arkadaşlar şöyle kule yaptık.
Al.
Kule. Kule bu.
Al aşkım.
Kule. Yok yok. Bakın arkadaşlar şimdi kaç katlı kule bize?
Bir kere de enerjik ol be oğlum.
Evi terk et.
Tamam, enerjik olma o zaman.
Arkadaşlar kule
Ne oldu durduk yere şimdi?
kule çok büyük. Çok çok ama çok. Çok büyük. Çok çok
Durduk yere değil ki.
Bisküvitleri batır ye babiş.
çok. Mm-mm.
Hadi.
Artık öyle yapmıyorum ben.
Çayını iç hadi.
Evet arkadaşlar
Yani böyle olmasa
Koltuğunun altın.
biraz daha şey yiyeceğim.
birbirimizi daha fazla kıracaktık. Düzeltilemeyecek bir hale gelecekti.
Evet arkadaşlar dört dakika olmuş lan.
Evi terk ederek düzeltebileceğini düşündün yani. Aferin bravo.
dört dakikayı geç, geçti geçecek.
Yok yapamıyorum öyle. Her seferinde bir laf sokma, bir surat. Yok işe gitmedin. Yok yattın, yok kalktın, yok doktora git, ilaç al.
Ah beş dakika oldu bile.
Maymun oldum ya.
Nursema ne yaptı peki?
Ne yaptın? Üzüldü tabii ki. Ben de üzülüyorum.
Arkadaşlar durun. Ha. Evet.
Annemlere gitmedim.
Çekip vursaydın Umut daha iyiydi.
Biraz daha oynayak yoksa olmaz.
Böyle olması gerekiyordu.
Arkadaşlar yani neden sesli yapıyorum diyorsanız işimiz oğlum bu.
Dönsün bakalım, o çok merak oldu ailesinin evine düşünsün biraz.
Yalnız fazla düşünürse hiç dönmez.
Evet arkadaşlar şimdi
Onun da farkına var. Apo da iyileşti.
ne var? Bu bu cami.
Şimdi iyice yerli.
Fakat camiye gidiş yok.
İyileşti be.
Evet. Bana geldi bu sabah.
Allah Allah.
Aslında giriş vardı ama ben giriş kırdım galiba.
Bana niye söylemedin?
Evi terk ettim diye giriş yaptın. Ne yapayım?
Evet arkadaşlar da giriş bulamadık.
Ee, ne yapmış peki? Öğrenmiş mi?
<gasps> Allah! Bakın arkadaşlar şehir hastanesi de bu.
Öğrenmiş. Bebeğimiz diye tutturdu.
Yusuf sus.
Ee, güzel.
Nesi güzel ya.
Ama susacağım.
Güzel falan değil.
Pardon.
Ben
Çayını iç.
Giriş buradan
onunla bir daha bir araya gelmeyeceğim ki.
Nasıl?
arkadaşlar.
Bisküvi, bisküvi de ye.
Niye? Kapına kadar gelmiş işte.
Yerim.
Kapıma kadar geldi diye olan biteni unutacak değilim.
Burada da burada ve buradan geçiş var yayalar için.
Karısı da geldi utanacak zaten. E boşanmayacağım diye tepinen biriyle uğraşamam ben.
Ya burada da yol yaptık. Yayalar dikkatli geçsin diye yaptık oğlum.
Vallahi ben çocuğumu huzur içinde doğurup büyütmek istiyorum.
Fakiriz ama salak değiliz.
Mümkünse de Yunan sülalesinden uzak.
E abi bu kadar şeyi nereden yapıyorsun diyorsan. Gel. Gel. Gel beni takip et.
Doğuracağım diyor.
Ya da arkadaşlar videoyu bir kesip geliyorum.
Takvimi açtığımızda Daha fazla geç kalmayayım anne.
Evet arkadaşlar, buradan zümrüt alarak üretiyor onları.
Zaten başına ne geldiyse bu çalışma aşkından geldi. Kızım kocalar sevmez öyle karılarının çalışmasını istemezler.
Bakın arkadaşlar, eski fabrika hava kirliliğine sebep olduğu için yeni fabrikayı yaptım.
Sevmezse istemesin. Allah Allah.
Bakın arkadaşlar, burada böyle şey var.
Umut öyle bilir değil ayrıca.
Buradan para topluyoruz.
Anne ben kendim için çalışıyorum, tamam mı?
Sonra ben de onlardan alıp alıp çok alıyorum tabii ki.
Çalışmaya da devam edeceğim. Sen de işte bu kadar elin nefesini tüketme.
Sonra onları yapıyorum.
Sana da bir söyle bin işit.
Niye bırakmış kız çalışsın? Hmm.
Neymiş?
Akşam da yemekte herkesi toplu anlatırım.
Kadın dediğin çalışmazmış, evde oturur.
Niye?
Öyle diyor.
Hayırdır?
Tek tek kimseye anlatamayacağım.
Pembe Hanım öyle alışmış ya.
Ha.
İyi peki öyle olsun.
Arkadaşlar oyuncakçı bura.
Hadi hayırlı günler.
E, yok galiba içi boş olduğu için kapalı.
Evde otur dedikodu dinlesin.
Koca hizmet etsin.
İyi gördüm abi.
Arkadaşlar şelale burada. Şelale.
Ama sen şimdiki
Geçti.
Burada da
aklın olsaydı öyle. En iyisi
Geçti
Atatürk'ümüzün resmi var.
bildikten sonra niye işe gidip kendinde çalışsaydı?
Arada neler olmuş neler.
Şimdi emekli olmuştu. Ya?
Benim damadımı sağ olsun Pembe Hanım da gizlemiş.
Kafa var mı kafa? Aa! Kalk duvara vur.
Nasıl gizlemesin ki?
<laughs> Yusuf çayını iç.
Yani sen oradayken anlatamazdı abi.
Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle biraz.
Ama senin taşıyor, sen büyüklerinden öyle görmüşsün.
Ama yengemle çocuklar da seni
Evet. İşte ailede yok ya.
Ha, bu ne diyorsan Among Us
Aynen.
Öyle alışmışsın.
kardeşim.
Biri akıl verse, biri dese ki hani niye evde
Ben de onların üzüldüğüm için
Among Us heykeli yaptık.
oturuyorsun, niye şey yapıyorsun?
O zaman senin için zor olan evde çocuk bakmakta, çalışmak değil.
Giriş de var kardeşim. Bak
Sabahleyin
Çünkü o kafadaydın.
mesela bak bak.
Onu biliyordun, onu
Evet doğru.
Bak oğlum bak.
gördün.
Ama babası olarak beni istemiyor.
Ya da Among Us'ı daha fazla
İşte şimdi
Köpek.
gezdirtmeyeyim.
Olmayacak teşvik meselesi.
Heykel gibi gözüküyor ama giriş var.
Yusuf Allah aşkına bir sus.
Aslında değil, onu hayal kırıklığı.
Kısaca böyle.
Bir iş, iş yeri beni alsaydı.
Yusuf!
Bım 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 bım.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika oynuyorsun, kendi kendine konuşma aşkım.
Ben kendi kendine konuşuyor, ben deli oluyorum ya.
Pembe Hanım'a boşanalım diyorum.
O bisküvitin bak.
Asla.
Ya YouTube'da yapıp video izleyeceğim bunları.
İnada bindirmiş.
Ekran kaydı ediyorum. Evet arkadaşlar.
Yapacağım bilmiyorum.
Yo sen o, o zamanlar böyle ne bileyim hani kurslara gitseydin,
Vallahi abi bana soracak olursan sen önce şu çocukları
Şimdi ben nasıl desem acaba da.
eğitimlere gitseydin de şu an mesleğin olurdu.
Evet.
Onlar ayrı bir dert zaten.
Bakın arkadaşlar, burada dağımız var.
Sen bir fabrika falan
Düşünüyorum anlamıyorlar.
Ve dağımızın üzerinde
olsaydı yine olurdu.
Ya fabrikaya girse
Türk bayrağı.
Kaç
Şu an Türk
kendini
senedir Van'dayım?
bayrağımız var be.
Kaç sene?
geliştirse giderdi.
Sakinliğini koruman gerekiyor. Sen şu meta meselesini
Beni bırakmazdı belki.
Arkadaşlar şu banka çok iyi oldu.
Duydun demek ha?
Halaka şu banka.
Otur oturduğun yerde sen de çalışacaksın.
Önce ona yetiştirdi. Vallahi nesini anlatayım
Yaparım.
He.
bilmiyorum. Metehan kendinden yaşça büyük bir kadınla beraber.
Eczane çok iyi ama.
Ona tutulmuş. Nuh diyor, peygamber demiyor. Sen gitme diyeceğim ama.
Arkadaşlar eczanemiz böyle.
Olur. Nasıl olacak?
Bakın.
Sen kendi işine bak dersen olacak.
Bakın çok önemli böyle.
Haklıdır da.
Biz öbürüne alışmışız diye mi bu biraz tuhaf geliyor?
Eczanemizin üst katı da var arkadaşlar.
Aynı şey olmayabilir ama
Hmm.
Bari onu da gezelim.
benzer şeyler. Abi çocuklar geleceklerinden kaygılılar.
Ama boş.
Böyle sanki şey biraz kadar
Boş üst kat.
Efendim, gelecekleri garanti.
Bir gün üstünde yaparız oğlum.
O zaman al karşına tatlı
Ya oğlum.
Konuşuyor.
Lan düştüm oğlum. Arkadaşlar bu ne diyorsanız.
Bu Doğa'yla
E sen kombi çok mu açtın?
Bu şelale.
Ha.
Şelale yaptık.
bu Doğa'yla Fatih ilk başlarda
He.
Arkadaşlar onları
sevgiliymiş gerçek hayatta.
He.
takmayın.
Şimdi ayrılmışlar.
Onlar bir şey anlatmıyor zaten.
Araları bozuk o yüzden.
Evet arkadaşlar.
Beraber sahne istemiyorlar.
Hı.
Ama başrol onlar.
Bu bu bakın bu bu bakın bu ne?
Nasıl olacaksa.
Trafik ışığı.
Oo, kahveye bak.
Ama bu çalışmıyor. Çünkü bloklarda evet.
Böyle bastığı anda mı geliyor kahve?
Tuğrul Caddesi.
İçine işte sütünü, suyunu, şekerini, kahvesini koyuyorsun.
Evet arkadaşlar <laughs>
Ölçeği var.
Yo onu kendi ayarlıyor.
otobüsten geçtik.
Orada basıyorsun, hangisi istiyorsa onu
He.
Evet
veriyor.
He.
arkadaşlar, bu Avrupa Sokak.
Çok pahalı onlar.
Burada yanında.
Valla.
Ha, okulda.
Neresi?
Biz yürüyüş yapıyoruz ya o yol solda ben.
Helal helal babam helal. Helal.
Arkadaşlar pardon pardon bir şey olmadı.
Bisküvi niye?
Hani bir tane bina e, e, dükkan var ya böyle seramik şeyler satıyorlar lavabo
Arkadaşlar bakın.
He,
Yani
mavabo onun karşısında.
evet.
ya tam anlatacaktım. Yağmur geldi. Bir yağmur bastı. Yağmur yağmur.
Ben de bu taraftayım. Bizim dükkanı o taraftayım.
Arkadaşlar.
Ben de bilmiyorum.
Şey karavan depo var ya.
Ben ne yapayım? Evim bu.
O beton çıkartma işte onun içinde.
Ha, işte o betonun arasındaymış o da.
Onu hiç görmedim.
Ara sokakta.
Arkadaşlar yorulduk mu? Yok. Yorulmadık abi. Yorulmadık.
Ulan konuşma.
Merhaba, buyurun.
Ulan.
Ya ne yapayım? Ekran kaydı alıyorum. YouTube'a yükleyip video yapacağım.
Kendisi burada
Bir İrem sen kolunu bir şey giydirmedin buna.
Çıkardı.
Girişte arabası var ama.
Yusuf bisküvitini yer
Al.
Şu an burada değil.
misin? Şerbatır ye.
Alt kata çekime indi.
Bakın.
Yusufcuğum.
Yapacağım, yapacağım.
Öyle diyorsun.
Arkadaşlar burada müze müze var.
Ya bu çok da berbat oldu.
Müze var arkadaşlar.
İyi ya.
Müze var.
İrem sen doldurayım.
Arkadaşlar müzeye
Yarım mı tam?
Demli olsun.
giriş
Yarım mı?
Tam.
bebek ücretsiz.
Demli olsun.
Öğrenci ve öğretmen on beş T L, yabancı otuz T L, yetişkin yirmi T L abi.
Okulda öğretmiyorlar mı size bunları?
Bebeklerin parası olamaz diye ücretsiz yaptım.
<laughs> Bak şimdi şunu.
Tabii arkadaşlar şimdi girmeyelim. Diğer videoda yaparız onu.
Sen mi geldin?
Arkadaşlar bakın şimdi böyle böyle şöyle böyle böyle
Sürpriz oldu galiba.
Emir asistanlık görüşmesine gelmişti.
böyle.
Sen içeride bekle, görüşme bitince buraya gelirsin.
Evet arkadaşlar şimdi böyle yapacağız.
Derken içeride mi bekleyeyim? Ne diyorsun ya sen?
Emir sen beş dakika bekle, ben hemen geliyorum.
Arkadaşlar bence bu kadar yeter.
Sanki çok mu demli oldu ne?
Ben bir
İyi.
Kim bu herif?
gireyim eve.
Azra kim bu herif dedim.
Evet arkadaşlar.
Böyle yapacaklar.
Kim bu, ne oluyor?
Sen kendinde misin acaba?
Asansör burada.
Nasıl bana hesap soruyorsun?
Ben biraz dinleneceğim.
Senin, senin bu herifle aranda bir şey var değil mi?
Dinlenmezsem yarın video yapacağım artık.
Ha? Doğru söyle, bir şey var aranda.
Bak hala soruyor.
Hocam burası var.
Yarın video yapayım.
Öyle kafana göre buraya gelip benim huzurumu kaçıramazsın.
İlk başta demişti ben gençlerle takılıyorum.
Arkadaşlar görüşürüz.